Herkese merhaba. Bir Apple Watch sahibi olmak isteyenler için bu yıl seçenekler geçen yıllara göre biraz daha fazla. Aslında yine iki bin on yedi yılında çıkan ve en ucuz Apple Watch olarak nitelendirilen Apple Watch Series üçü seçenekler arasında görüyoruz. Ancak Apple Watch'un en çok kullanılan özelliklerini alıştığımız Apple Watch tasarımında ve daha uygun fiyat noktasına sunan Apple Watch S E gibi yeni bir seçenek var. Apple Watch Series altıyı iki bin yirmi model amiral gemisi Apple Watch akıllı saatini daha önce detaylı şekilde incelemiştik. Sağ üst köşedeki bağlantıdan Apple Watch Series altı videosunu izleyebilirsiniz. Bu videomuzda ise bileğimde görmüş olduğunuz Apple Watch S E ile ilgili yorumlarımı aktarıyorum. Apple Watch S E söylediğim gibi daha uygun fiyat noktasında sunulan bir Apple Watch seçeneği. kırk ve kırk dört milimetrelik iki farklı kasa seçeneği var. kırk milimetrelik versiyonun fiyatı iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Eğer bileğimde görmüş olduğunuz kırk dört milimetrelik versiyonu tercih ederseniz o halde iki bin dokuz yüz kırk dokuz lira ödemeniz gerekiyor. Bu saatin tasarımı, ekranı, diğer özellikleri Apple Watch Series altı ile aynı. Eğer daha önce Apple Watch kullandıysanız ve elinizde çeşitli kayışlar, kordonlar varsa onları da Apple Watch S E ile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Suya dayanıklılık, malzeme, bu gibi özellikler de Apple Watch Series altı ile ortak. Farklı noktalardan bir tanesi renk seçenekleri. Apple Watch Series altıda görmüş olduğumuz mavi ve kırmızı renk seçenekleri Apple Watch S E'de yok. Eğer Apple Watch S E'yi tercih edecekseniz bileğimde görmüş olduğunuz uzay grisini ya da gümüş ve altın gibi diğer klasik renkleri tercih etmeniz gerekiyor. Ekran büyüklüğü her iki kasa seçeneğinde de Series altı ile aynı. Dış ortamda da rahat bir görüş sunuluyor. Ekranın Series altıdaki ekrandan en önemli farklılığı ise hep açık ekran özelliğinin bulunmaması. Hep açık ekran özelliği ilk kez Series beşte gelmişti ve gerçekten kullanışlı bir özellik. Saatin kaç olduğunu, e, saat uykudayken bile hafifçe karartılmış ekran sayesinde rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle arkadaşlarınızla konuşurken, bir toplantıdayken saatin kaç olduğunu görmek istediğinizde gözünüzü hafifçe kaydırarak hep açık ekran sayesinde saatin kaç olduğunu görmeniz mümkün oluyor. Apple Watch S E'de ise bileği hareket ettirerek ekran açılmasını görmeniz ve bu şekilde saati öğrenmeniz gerekiyor. Bu da karşı tarafın dikkatini biraz dağıtabilir. Öte yandan hep açık ekran bisiklet binerken veya araba kullanırken de bileği hareket ettirmeden saatin kaç olduğunu görmeyi sağlaması nedeniyle biraz daha yararlı bir özellikti. Eğer benim gibi daha önce Series beş kullandıysanız, e, hep açık ekran özelliğinin yokluğu, e, biraz garip gelebilir. Ancak ilk kez, e, bir Apple Watch S E ile birlikte Apple Watch sahibi olacaksınız ya da, e, Series dört, Series üç gibi daha eski nesil Apple Watch'lardan Apple Watch S E'ye geçiş yapacaksınız. Hep açık ekran özelliğinin olmaması sizin için çok da büyük bir problem olmayacaktır. Hep açık ekran özelliğinin yokluğu Apple Watch S E'ye pil tüketimi konusunda avantaj sağlıyor. Apple yine on sekiz saatlik iki şarj arasında kullanım, e, ömrü, e, biçiyor Apple Watch S E için de. Bu açıdan Apple Watch Series altı ile aynı. Ancak pratikteki deneyimlerimiz Apple Watch S E'nin iki şarj arasında otuz otuz beş saat arasında çalışabileceğini gösteriyor. Tabii ki kullanım sıklığına göre, e, bu süre değişiyor.
Ben Apple Watch S E'yi gece bileğimdeyken kullandım. Yani uyku takibi açık şekilde kullandım. Bunun dışında ise genellikle bağlı olan iPhone'dan bildirimlerin aktarılması veya Siri ile bazı komutların verilmesi gibi normale göre biraz daha hafif yoğunluklu iş akışında kullandım ve bu süreçte otuz otuz beş saatlik bir süre ulaşmayı başardım. Bu değer Apple Watch Series altınınkine göre daha yüksek seviyede bulunuyor. Sonuç olarak Apple Watch S E Series altıya göre biraz daha iyi bir pil performansı sergiliyor. Sağlıklı yaşam ve egzersiz tarafına baktığımızda ise işin egzersiz ve hareket tarafında Apple Watch S E Series altı ile hemen hemen aynı deneyimi sunuyor. Antrenman uygulaması WatchOS yedi ile birlikte yeni antrenman türleri kazandı. Dans da bunların arasında yer alıyor ve hareket algılaması takibi düzgün şekilde gerçekleştiriliyor. Daha önce deneyimlediğimiz Apple Watch'larla Apple Watch S E'nin tutarlı bir performans sergilediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Hareket halkası aktivite uygulaması içerisinde yer alıyor. E, egzersiz ve e, duruş halkaları da var. Bunları kapatma konusunda Apple Watch S E sizi fazlasıyla motive edecektir ki evinize kapandığınız dönemde bile hareket halkalarını kapatma konusunda sizi motive edecek birçok unsuru Apple Watch S E size sunacaktır. Series altıda olduğu gibi Apple Watch S E'de de hep açık altimetre bulunuyor. Böylelikle özellikle doğa yürüyüşüyle veya e, dağcılıkla uğraşanlar için e, yükseklik bilgisi saatte sürekli olarak sunuluyor. Sağlıklı yaşam tarafında ise Apple Watch S E'nin Apple Watch Series altıya göre iki önemli farklılığı var. Bunlardan bir tanesi E K G sensörünün bulunmaması. Bu nedenle de E K G ölçümü Apple Watch S E ile yapılamıyor. Bunun dışında Series altının manşete çıkan özelliklerinden bir tanesi olan kanda oksijen düzeyi ölçümü de Apple Watch S E'de bulunmayan özelliklerden bir tanesi. Bu iki özellik de aslında daha çok e, Apple Watch'u sağlıklı yaşam e, konusunda yardımcı olacak bir cihaz gibi düşünen, e, bu nedenle Apple Watch'u isteyenler için e, tercih nedeni olabilecek özellikler. Eğer e, Apple Watch'un daha standart, biraz da hareket ve egzersiz e, odaklı özelliklerini tercih ediyorsanız E K G ve kanda oksijen düzeyi ölçümü özelliklerinin bulunmaması sizin için çok da önemli olmayacaktır. Bunun dışında kalp hızı ölçümü Apple Watch S E'de de mevcut durumda. İsterseniz kalp uygulamasından ölçümü gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz de günün her anı zaten Apple Watch S E dinamik şekilde kalp hızı ölçümünü gerçekleştiriyor. Belirleyeceğiniz eşik değerler aşıldığında veya bunun altına düşündüğünde de bildirimler size aktarılıyor ve bu şekilde de herhangi bir durumun olup olmadığından haberdar ediliyorsunuz. Düşme algılama özelliği S E'de de mevcut durumda. Bu da özellikle yaşlılar için önemli bir özellik. Uyku takibi, döngü izleme veya gürültü gibi uygulamalarda, sağlık odaklı uygulamalarda Apple Watch S E'de bulunan ve kullanılabilen özellikler arasında yer alıyor. Bu açıdan Apple Watch S E'nin Series altı ile aynı deneyimi sunduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki el yıkama sayacını unutmayalım. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde bu da önemli bir özellik. Elinizi yıkamaya başladığınızda Apple Watch S E yirmiden geriye doğru saymaya başlıyor. Bu sayede elinizi tavsiye edilen yirmi saniyelik süre boyunca iyi şekilde yıkadığınızdan emin oluyorsunuz. Apple Watch S E'de WatchOS yedi yüklü olarak geliyor.
E, saymış olduğum uyku, e, bunun dışında el yıkama sayıcı gibi özellikler zaten WatchOS yedi ile birlikte diğer Apple Watch'lara da gelen özellikler. Bunun dışında WatchOS yedi ile birlikte gelen yeni saat kadranları var, eğlenceli saat kadranları var. Oluşturduğunuz saat kadranlarını başkalarıyla da paylaşabilirsiniz. Bu da sosyalleşmeyi biraz daha artıran bir özellik. Komplikasyonlar WatchOS yedi ile birlikte biraz daha geliştirildi. Böylelikle e, bir uygulamanın farklı komplikasyonlarını kullanmak, böylelikle sadece bir uygulama özel bir saat kadranı oluşturmak ve bunu başkalarıyla paylaşmak da mümkün. Bu da kullanışlı özelliklerden bir tanesi. Siri tarafında da WatchOS yedi ile birlikte gelen bir takım yenilikler var ve e, Watch S E'de bulunan mikrofon ve hoparlörü de e, daha aktif şekilde, verimli şekilde kullanabilirsiniz ki bu arada bir parantez açayım. Apple Watch S E'deki mikrofonu ve hoparlörün de Apple Watch Series altıdakilerle aynı kalitede olduğunu belirtmeden geçmeyelim. Hey Siri, yarın hava nasıl olacak?
Yarın havanın güzel olması bekleniyor. En yüksek sıcaklık on üç derece.
Siri iOS on dört ile birlikte kadın ve erkek gibi iki yeni ses seçeneğini kazanmıştı ve bu sesleri WatchOS yedi sayesinde Apple Watch S E'de de duymanız, e, Siri'ye verdiğiniz e, sorguların veya sorduğunuz soruların karşılığını e, sesli şekilde almanız mümkün. Öte yandan dikte özelliği, cihaz içi dikte özelliği de geliştirildi. Benim Apple Watch'ta en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi dikte özelliği. WhatsApp'ta ve iMessage'da gelen e, mesajlara doğrudan dikte ile cevap veriyorum. Eskiden e, dikte ile yazdırdığım zaman e, mesaj buluta gönderiliyordu, söylediklerim buluta gönderiliyordu ve bulutta çevriliyordu. Şimdi ise e, çeviri, metne çeviri doğrudan cihaz üzerinde gerçekleştiriliyor. Böylelikle de karşı tarafa cevabı daha kısa sürede veriyorum. Sonuç olarak Apple Watch S E aslına bakarsanız Apple Watch'ta alışmış olduğumuz birçok özelliği kullanıcılara sunuyor. Eğer Apple Watch'u daha çok hareket takibi, e, spor yaparken yanınızda arkadaş olacak bir cihaz olarak düşünüyorsanız Apple Watch S E sizin için yeterli olacaktır. Ancak kalp sağlığı gibi bir takım sağlık e, odaklı e, konular bakımından yardımcı bir araç olarak Apple Watch'u düşünüyorsanız bu nedenle E K G ve kanda oksijen düzeyi ölçümü gibi biraz daha gelişmiş özellikleri barındıran Apple Watch Series altıyı tercih etmeniz iyi olacaktır. Hep açık ekran özelliği bana sorarsanız e, ayırt edici bir özellik ve deneyimi biraz daha iyi hale getiriyor ve e, Apple Watch S E'yi deneyimlerken aradığım özelliklerden bir tanesiydi. Ancak ilk kez Apple Watch'la tanışacaksınız ya da daha önce Apple Watch Series dört veya Series üç gibi hep açık ekran özelliğinin bulunmadığı bir Apple Watch kullandıysanız hep açık ekran özelliğinin bulunmaması sizin için fazla bir sorun teşkil etmeyecektir. Apple Watch S E ile ilgili söyleyeceklerim özetle bu şekilde. Bu videoda anlattıklarımdan daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerini göz atmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.